Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hollanda çikolatalarını falan çikolatalarını puanlayacağız. Acı sos falan var böyle. Geçelim. Hemen. Arkadaşlar ilk olarak şundan başlayalım. Black Wheat yazıyor. Çok büyük. Şöyle bir şey. Şöyle. Şuradan bakabilirsiniz protein değil mi? Here open. Şuradan. Şuradan açılıyor. Burası bizim aslında. Ha, şöyle açılıyormuş. Bakın. Aa, böyleymiş. Böyle böyle geliyormuş. Ben de şey sandım. Çiko gofret gibi arkadaşlar. Gofret gibi de. Güzel gözük. İçi de böyle şöyle kaliteli bir şeye benziyor. Hollanda'dan geldi hepsi. Bir bölelim. Dubai. Hakikaten Dubai çikolatası gibi akmadı mı? Tadına bakıyoruz, tadım testi. Güzel. Çok güzel. Eğer güzelse almanızı öneririm. Çok güzel bir çikolata. Efsane. Şöyle. Şöyle. Bunu yiyeyim. Çok beğendim koku. Hadi devam edelim. Şuna şöyle bir şey. on üzerinden dokuz. Böyle bir şey yok. Şimdi acı sosumuzu en son deneyeceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Yani beğenmem diye düşünüyorum ama bir deneyelim. Şöyle bir şeymiş içi. Zaten bakın şuradan açılıyormuş. Ben de bunun gibi zor açılıyor sandım. Ve basit açılıyor sandım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar ben bunu açamadım ya. Bir dakika. Ben iki dakika bunu açayım. Açtım şunu. Bir tane şöyle bir alalım. Ben bilirsem, ben ben çikolatayı tatlarını biliyorsam bakın şöyle bir şey. Şurası sert. Koklayalım. Yani kötü kokuyor. Yani seveceğim gibi kokmuyor. Bak koyalım bir. Bunu da gel şuraya koyalım. Tadına bakıyoruz. Hadi bismillah. Yani şimdi fındık var. Bakın. Üstü fıstık ezmesi. Altı çikolata. Yani kahvenin içidir. Ya da ya da On üzerinden yedi. Hatta altı. Bir de şöyle bir şey var. Fındıklı çikolata. Kanala abone olana şundan böyle iki üç tane göndereceğim. Ama siz kanala abone olun. Yani birisi abone oluyor. İki yani sekiz e, abone olursanız bundan al alıyorsunuz. Şöyle bir şey. Çok var çünkü arkadaşlar içinde. Neyse biz şunu bir açalım. Yani güzel duruyor. Şöyle bir şey kopalım. Sütlü çikolata. Sütlü çikolata. Aynı sütlü çikolata. Sütlü çikolata aynı. Arkadaşlar bayıldım yani sütlü çikolata ama daha güzel bir sütlü çikolata. Şöyle bir şey. Bak işte böyle. Buna da on üzerinden beş buçuk. Aa, beş buçuk değil, o, o kadar değil. Altı buçuk. Şurada şöyle bir şey. Ee, hazırlanmış. Oo, arkadaşlar. Ruloyla sarılmış. Güzel bir şeye benziyor. Bakın şöyle bir şey. Böyle. Ya ben koymadım zaten. Ben böyle bir şeye uğraşamam. Uğraşamam yani. Arkadaşlar şuna bakın. Abi bu ne? İçi kırılmış zaten orada. Şundan kırılmışlardan. Şundan bir tane alalım. Çok güzel abi. Güzel. Sonra ben bu da fıstıklı. Bundan da zaten full fıstıklı çikolata yeniyor. Buna da üzerinden beş buçuk. Güzel olsun.
Ve şimdi sırada bu var. Daha bu da bekliyor zaten. Şöyle paketi var. Fıstık ezmesi. Bakalım Türkiye'deki fıstık ezmeleri gibi mi? Arkadaşlar şu duruşa bakın. Dokunuyorum. Parmağım mis. Ne? Ben fıstık ezmesini çok sevmiyorum yani hiç sevmiyorum. O yüzden zaten şuna puanını düşürdüm. Tokyo'ya. Nerede şu? Tonak. Evet, bir dakika. Hemen deneyeceğiz. Yani ufak aldım. Şöyle. Fıstık ezmesi sevmediğim için puanı size bırakıyorum. Normal fıstık ezmesi gibi. Yani Türkiye'dekilerden farklı yok. Şimdi geldik Şaniye. Ben sumu falan hazırlayayım kendime. Suyum, suyum var burada. Bu da Hollanda'dan gelme. Açıyoruz. Bir tane daha kaşık alayım. Bu fıstık ezmesi kaşık oluyor. Koyalım şimdi. Haydi haydi bismillah. Şimdi şuradan açılıyormuş. Arkadaşlar domates sosu gibi kokuyor ya. Domates kokuyor. İnşallah acı değildir. Şöyle koyalım. Fazla acı değildir. İnşallah. Şöyle bir şey. Bakın. Diyemiyorum şöyle. Tek tek. Arkadaşlar. Ee, şey. Şey gibi anladım. İsmini. He. Mangala gidersiniz, mangal, lavaş yeme, şey, kanat yeme. Orada şöyle şeyler verirler böyle. Aynı onun gibi onun bir acılı versiyonu. Yani iyi. Ya, birazcık acıydı yani. on üzerinden sekiz buçuk. Da uzun süre sürmüyor arkadaşlar. Şöyle en beğen yani on üzerinden üç buçuk, on üzerinden beş, sekiz, yedi ama acı da değildi yani fazla. Acı da değildi.
Şey, yani mangalda veya kanatta veya patateste iyi gider. Patatesli yemeğe. Yani güzel. Hollanda'ya giderseniz almanızı öneririm. Eğer yani fıstık ezmesi seviyorsanız bundan alabilirsiniz. Bir de şundan. Eğer fındığı sevmiyorsanız, şun, yani seviyorsanız bisküvili çikolata böyle alabilirsiniz. Şurada bir tane video atmıştım. Ee, bisküvi, iki tane bisküvi denemiştim Hollanda. Yani ama onlar da çilekli diye. Birisi bitter çikolata, ben hiç sevmiyorum. Bitter çikolata sevenler için. Bir dakika. Videomuz bitti. Yani ve kaz ve kazan ve bitti. Videomuz. Hadi görüşürüz.